Ne diyor, mal mı diyor? Yavaş tutmak iyidir ya. Maldan iyidir. Biraz bana amına koyayım bir şey diyor. Şey anlamıyorum. Ondan bu kadar var bak. He. Bilen mümkün mü? Şey mi ne?
Oradan oraya yaklaştırıyor mu?
He. Oo. Bunlar var ya. Buraya kamera burada yavaş parlament yapıyor, oturuyor.
Lan.
Bu gördüğün bölge, şu su olan bölge komple Kamış Gölü. Bu Kamış Gölü'nün tarihi çok eskilere dayanıyor. Bir çocukluk zamanı 80-90 yıllarında biz büyüklerimizle, annelerimizle buradan gelir, kamış yolardık, hasır doğurduk. Yani kamışın güzel bir hasır oluyor. Yani tarihi de bilirsiniz. Oradan sonra son yıllarda 90'lardan sonra kuralı havalar kuraklık gittiği için bu Kamış Gölü kurudu. Epey bir zaman kurudu. Biz de giden yıl bölge siyasetçiler, yöneticiler, belediye başkanı falan toplandık. Buralara gezdik. Burayı eski düzenine nasıl getirebiliriz diye mücadele ettik. Alpudere Irmağı'ndan, Alpudere buraya 8 kilometre uzak Alpudere Irmağı. Alpudere Irmağı'ndan belediyenin imkanlarıyla buraya açık kanal yaptık. Giden yıldan itibaren suyu devamlı akıttık. Suyu bu bölge sade şey olarak bu suyu tarım arazisinde de kullanıyor vatandaşlar. Özellikle şeker pancarı, mısır böyle arazileri suluyor. Giden yıl bu suyun, bu gölün sayesinde, bu kanalın sayesinde Sulusaray pancar kantarı pancar kotasını dolduramıyordu. Sadece giden yıl 10.000 ton pancar fazla teslim etti. Bu da bölge çiftçisine, bölge ekonomisine büyük bir katkı sağladı. Bu yılda yine keza bu bölgeler hep pancar. Bu bölge sadece Sulusaray bölgesi değil. Burada Ilıcak köyümüz var, Alanyurt köyümüzün arazileri var, Tutlucamızın arazileri var. Tutlucamızın burada 4000-4500 dönüm pancar arazisi var. Sulusaray'ın da 6000 dönüm. Buradan işte bu kanal bu göl sayesinde sulanıyor. Bu gölün de şu özelliği var. Türlü çeşitli kuşlar var. Karabatak var, Gaz var, ördek var. Bu sene flamingo geldi bu sene. Turna geldi. Gerçek dikkatimizi çekti. Geliyor, ziyaretçiler geliyor. Çok güzel. Vatandaş ilgi alaka duyuyor. Buradan gerçekten bu gölü devamlı turizm bölgesi olarak kazandırıp da gerçekten bu türlü çeşitli bin bir çeşit kuş var. Bütün burada vatandaşların gelip bu güzelliği, bu doğayı, bu ortamı, bu kuşları görmesini istiyoruz gerçekten. Doğa olarak harika. Manzara harika. Çiftçilerimiz burada gördüğün gibi herkes pancarını suluyor. Bu suda mahsule pancara çok güzel yarıyor. Nedenini derseniz su burada gölek olduğu için barajdan gelen su burada ısınıyor. Bir de kuşların ahbunları oluyor. Kuşların ahbunda suya karıştığı için ters konumunu görüyor. Gerçekten mahsule sıcak suda mahsule güzel yarıyor. Onun için mahsulde de bu bölgenin pancarları da bayağı güzel, bayağı verim veriyor. Burada benim söylemek istediğim, diyeceğim, bu bölgeye vatandaşların gelip bu Sulu Sarayımızın, Sulusaray ilçemizin güzel Kamış Gölü'ndeki bu güzelliği, bu türlü çeşitli kuşlarımızı, flamingoları, turnaları görmesini istiyorum. Saygılar sunuyorum. Evet, bu bölge Tokat Sulu Sarayımızın Kamış Gölü. Gerçekten manzara harika. Burada türlü çeşitli kuşlarımız var. Önceden karabatak vardı, işte gaz vardı, yaban gazı vardı. Ama bu sene gerçekten hiç görmediğimiz kuşları gördük, turnaları gördük, flamingoları gördük. Bizlerin, vatandaşların dikkatini çekti. Çok güzel bir manzara. Şu anda bin bir çeşit kuş var. Çok kuş sürüsüyle geliyor buraya, şey yapıyor. Manzara olarak güzel. Havada uçuşuyor, ötüşüyor. Doğada ötüşüyor. Doğa harika, kuşlar harika. Bütün vatandaşların gelip bu kuşları ziyaret etmesini, görmesini istiyoruz.
Herkes flamingo kuşlarını izlemeye geliyor.